Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Peygamber sevgisi, onu sevmek. Bizim büyüklerimiz, atalarımız onu sevmeye o kadar değer vermişler, o kadar kıymet vermişler ki ortaya konulan eserlerden onu ne kadar çok sevdiklerini anlıyoruz. Evet, PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlatıldığı şiirleri, Mevlid-i Nebileri, Allah dostları hemen her fırsatta okumuş ve talebelerine de okutmuşlardır. Peygamber aleyhisselamın aşıkları adeta o içlerinde çağlayan, coşan o peygamber aşkı kalemlere, kağıtlara geçmiş, mürekkep olarak akmış. İşte bizim önümüzde kıymetli eserler var. Bunların her bir satırında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkı var. Hattatlar onu vasfeden şiirleri, hadisleri, beyitleri en güzel şekilde yazmanın yarışı içine girmişler. Bütün hünerlerini buna sarf etmişler. Adeta bir yanardağ gibi. O yanardağ fışkırdığı zaman içinden ne çıkar? Lav çıkar. Onlar da adeta bir yanardağ gibi. Onlar fışkırmış ve onların içinden Peygamber Aleyhisselam'ın sevgisi coşmuş. Onların kalemlerine, onların kağıtlarına, onların hatlarına ve bakıyoruz altın varaklarla yazmışlar, altın. Ve en güzel tezhiplerle süslemişler. Basit bir kağıt, sade bir kitap değil. Kitapların en güzeli, en güzel tezyin edilerek, en güzel yazılarak, en güzel çiçek motifleri yapılarak o kitaplar bugünlerimize kadar ulaşmış. Evet, yazma eserlere bir bakın. Mevlid-i Nebilere, Kaside-i Bürdelere, Resulullah Aleyhisselam'a aşık olanların yazdığı şiirlere, divanlarına ve onların yazılı olduğu kitaplara bir bakar mısınız? Cildi ayrı bir güzel, kapağı ayrı bir güzel, yazısı ayrı bir güzel, hattı ayrı bir güzel. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif edildiği, vasfedildiği hadis-i şerifleri böyle büyük büyük levhalara, kağıtlara yazmışlar ve onları evlerine, baş köşelerine asmışlar.
İşte bunlara biz hilye-i şerif diyoruz. Hilye süs demektir, kolye demektir, zinet demektir. İşte bu Peygamber Efendimizin yaratılışı, Peygamber Efendimizin sureti, Peygamber Efendimizin güzel sıfatları, buna hilye diyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın kibarlığı, onun nezaketi, onun insanlara değer verişi, bizim bugün hasret olduğumuz ahlaki değerleri Peygamber Efendimizin en güzel şekilde uygulayışı ve onların tarif edildiği hadis-i şeriflerin yazıldığı levhalar. Nedir? Hilye-i şerifeler. Bugün hilye-i şerifeler müzelerde sergileniyor. En güzel olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel eserlerle anmaya çalışmışlar. Ve bunları nesillere aktarmışlar. Bakın, bundan birkaç sene önce Ayasofya'da bir müze yapıldı, bir sergi yapıldı. Hilye-i Şerif sergisiydi. Ve burada 1000 eşsiz eser burada sergilendi. 1000 tane eşsiz hilye. O kadar güzel ki, yani Peygamber Efendimizin vasıfları zaten güzel. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın vasıflarını böyle sade bir kağıda, çok sade bir şekilde yazmamışlar. En güzel kağıda, en güzel levhalara, en güzel çerçevelere, en güzel hatlarla, en güzel tezhiple, en güzel tasarımla yapmışlar ve adeta birbirleriyle yarışmışlar. Her bir hilye-i şerif ayrı bir güzel, ayrı bir süstür ve bize kadar gelen bir mirastır. Biz ondan anlıyoruz ki ne kadar önem vermişler, ne kadar değer vermişler. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah değer vermiş. Rabbül Alemin onu sevmiş. Elbette biz de onu seviyoruz. Ve hatta şöyle de deniliyor. Bir hilye-i şerifi gören veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şemailini gören veyahut da onu dinleyen, onu okuyan sanki Resulullah Aleyhisselam'ı görmüş gibi olur. Evet, Peygamber Efendimizin vasıflarını okudukça, onu öğrendikçe onun şemail-i şerifi, onun o güzel şekli, o güzel yaratılışı sanki gözümüzün önünde canlanacak. Ve sanki biz kendimizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında gibi hissedeceğiz. İnanın kalbimiz çarpacak, yüreğimiz titreyecek. Evet, işte onlara hilye-i şerifler ve şemail-i şerifler deniliyor. Evet, Rabbül Alemin Kur'an-ı Azimüşşan'da bizi Peygamber Efendimiz'i tanıtırken şöyle buyuruyor. Bakın bu ne kadar dikkat çekicidir, ne kadar can alıcıdır, ne kadar önemlidir.
Estaizu billah. En-nebiyyü, o nebi, o peygamber var ya, evlâ bil müminine min enfusihim, müminlere canlarından daha değerlidir. Canlarından daha yakındır. Evet, Rabbül Alemin bakın nasıl tarif ediyor, nasıl vasıflıyor. O Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim için bizim canımızdan daha yakın, canımızdan daha önemli, daha mühim, müminlere kendi canlarından daha değerli, daha yakındır. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Onun eşleri de onların anneleridir. Evet, Peygamber Aleyhisselam değil sadece. Onun kıymetli eşleri de bizim annelerimiz oluyor. Ne kadar yakın, ne kadar sıcak ve ne kadar güzel. İşte Cenab-ı Allah Habibini böyle tanıtıyor. İnşirah suresinde Rabbül Alemin Estaizu billah ve rafa'na leke zikrak. Biz senin şanını yücelttik. Peygamber Aleyhisselam'ın şanını Rabbül Alemin yüceltmiştir. Ve yer kürede her 28 kilometrede bir, yani batıya doğru gidildikçe her gidişte 28 kilometrede bir ezan-ı Muhammedi okunur. Ve o ezan-ı Muhammedi'de Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Eşhedü en la ilahe illallah dedikten sonra Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ben şahitlik ederim ki Muhammed aleyhissalatü vesselam Allahü Teala'nın Resulüdür. Cenab-ı Allah onun ismini bütün dünyada ne yapar? Döndürür. Her 28 kilometrede bir batıya doğru gittikçe ezan-ı Muhammedi vakti gelir. Ezan-ı Muhammedi okunur. Müminler namazlarında bunu okur, evlerinde okur, kâmet getirirken onu okur. Adeta bütün dünyanın her yerinde, her köşesinde Cenab-ı Allah onun ismini bize söylettirir. Evet, biz senin şanını yükselttik, yücelttik. Peygamber aleyhisselam şanı çok yücedir. Estaizu billah ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Ve Rabbin sana verecek, sen razı olacaksın. O razı olana kadar Cenab-ı Allah Habibini nimetlere boğacak ve nimetlere gark edecektir. Nimetleri ihsan edecektir. Estaizu billah asa en yeb'aseke rabbuke mekamen mahmuda. Rabbinin sana makamı mahmudu göndermesi yakındır. Evet, Peygamber Efendimiz'e makamı mahmud verilecektir. O şefaat makamı, sadece ona mahsus olan o makam Peygamber Aleyhisselam'a ihsan ve ikram edilecektir. Ve Cenab-ı Allah ona sana makamı mahmud verilecek diyerek onu methetmiştir. Ve işte Enbiya suresi 107. ayet. Estaizu billah. Ve mâ erselnâke İlla rahmeten lil alemin. Evet, az önce bahsettik ya, o hilye-i şeriflerde, hilye-i saadetlerde hep bu vardır. Estaizu billah ve ma ersalnake, biz seni göndermedik, illa ancak şunun için gönderdik, rahmeten lil alemin, bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. Evet, PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece değil insanlar için, bütün alemler için bir rahmettir, bir berekettir. Çünkü Cenab-ı Allah ona rahmet eder. Estaizu billah, innallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak Allah ve onun melekleri o peygambere salat eder. Allahu Teala rahmet eder, melekler dua eder. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de ona salat edin, siz de ona dua edin ve ona selam edin. Evet, salat, selam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.